Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız değerli izleyicilerim? Bugün misafirlerimiz var. Ee, Ganimet ablanın oradayız. Mantı döküyoruz. Ta Nevşehir'den geldiler. Sizlerle bunu da paylaşmak istedim. Kolay mantı kesme yöntemi. Oklavadayken kesti. Biz de daha yeni gördük. Böyle çok kolay oluyor. Yapışma yok.
Pratik.
Pratik. <laughs> Böyle hem sohbetle hem de biraz mantı. Bu şekilde kesmeyi de göstereyim. Ablamız Nevşehir'den gezmeye geldi. Hem de değerli takipçimiz. Hoş geldi. Bizleri görmeye gelmiş.
Evet. Ben de memnun oldum sizi tanıdığım için.
Teşekkür ederiz. Gelmişken de mantı dökelim dediler hep birlikte. Mantımızı döküyoruz.
Kayseri mantısı.
Evet, Kayseri mantısı. Biraz büyük, biraz küçük. Leyla da burada. <laughs> Ganimet abla bizim alt komşumuz.
Bu etli mantı.
Etler de burada böyle çiğden, soğanla, baharatla, salçayla yaptık. Sizler de birer merhaba deyin artık izleyicilerimize, değil mi?
Merhaba canım, merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Merhaba.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Biz böyle <laughs> biz böyle sohbetle birlikte biraz mantımızı dökelim. Sizlerle de sohbet edelim. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ne, ne işlerle meşgulsünüz?
Aynı vallahi. Biz ne işle meşgulüz? Bağ, bahçe. Bugün gittim nohut sattım pazarda.
İyi, aferin.
Geldim bak hemen size yetiştim çorbaya, mantıya.
Sağ ol.
Aferin, ellerine sağlık.
Hepsine yetişiyoruz. Allah izin verdikten sonra.
Becerikli hamarat kadınsın.
Öyle. Sizler de daha Nevşehir'den gelmişsiniz. Tabii sizleri de görelim dedik.
Evet.
Tanımış olduk sizleri de.
Memnun oldum canım.
Biz de memnun olduk.
İnşallah yemeğe de kısmet olur inşallah.
Yemesek de olur yani. Birlikteyiz ya, sohbet ediyoruz ya. Önemli olan o.
Olsun. İyi kullarının kısmetleri içinde olsun.
Ürgüp'e yolun düşerse yani uğrar belki diyor daha daha kavuşmaz, adam adama kavuşur.
Tabii canım, he. Ürgüp'e de yolunuz düşerse buyurun gelin.
Yolunuz yolunuz düşer. E, tanıştıydık, konuştuyduk.
Bir kere şeye gittik ya.
Ha beş dakikada ona uğrayalım dersiniz.
He.
Ya olabilir tabii, o da olur da biz bir şeye gittik işte,
Ee,
Daha daha kavuşmaz, insan insana kavuşurmuş.
Sevim'in Sevim'inkine gittik işte. Sevim'in düğünündeyken gittik.
he.
Onu
Mesela burada iyice tanışmış olsaydın uğra, uğrardın belki de.
Yani.
uğrardık tabii.
Yine uğra canım.
Bir beş dakika.
Tanıştık gayet.
He, gittiği zaman
Gidelim artık.
Numaranızı alın birbirinizin. Yolunuz düşer ne olur ne olmaz.
Her zaman kapımız açıktır. Biz misafiri severiz.
Öyle abla, vallahi biz de seviyoruz da. Yaz günü olunca ne misafirlik <laughs> ne
Misafirperver, paylaşmayı,
He.
şey.
paylaşmayı severiz.
Yaz günü olunca.
Gezmeyi,
Şu
Kış günü.
tozmayı, yedirmeyi severiz.
taplasını ver.
Kış günü Ganimet ablayla da hep bir araya geliyoruz, ediyoruz, şey yapıyoruz.
Şu taplasını ver.
Bu sene Ganimet abla da hiç Adana'daydı, gelemedi, gidemedi. Biz bir araya çok gelemedik.
Ben bir zaman bir hastalık çektim. Hiç kimseyle ilgilenemedim. Göremedim.
Doğru.
Onu da iyice de öyle bir şeyimiz olmadı. Yakınlığımız gidip gelmemiz olmadı.
Ya daha öncesinde öyleydi.
Sonradan da tanıştık.
Araya bir virüs girdi.
Araya
Ondan sonra da şimdi şimdi de virüs girdi.
Hastalıktan, virüsten bir tarafa çıkamadık ki. Koronadan.
Millet ayırdı işte.
Virüsten millet korkuyla kimse kimseye varamadı.
Ben daha ilk defa buraya çıktım.
görüyorsanız arkadaşlar sosyal mesafemizi de koruyoruz. Yani aramızda mesafemiz de var. Bunu da söyleyelim.
Evet.
Tabii.
Öpüşme yok.
Öpüşmedik, sarılmadık.
Yanlarına yaklaşmak yok.
Yakınlaşmadık.
Yakın,
Gönüller bir olsun.
<laughs>
<laughs> yakınlaşmadık da.
Gönüller bir olsun.
He, yok öyle bir şeyimiz de gene de korku işte.
Ya insan tabii ki ne kadar da olsa tedirgin oluyor. Bende mi bir şey var, onda mı bir şey var, benden mi geçecek, ondan mı geçecek diye insan bir tedirgin oluyor tabii.
He. He canım, tedirginlik. Tedirginlik. Yoksa yok. Hastalığımızda bir şeyimiz de yok da.
Yok, çok şükür. Şimdilik öyle bir sıkıntımız yok.
He.
İnşallah da olmaz.
İnşallah olmaz.
Bu hamurumuzu biraz daha unsuz açarsak daha güzel oluyor. Yapışmıyor. Dayanlar.
Sen tabii püf noktalarını da anlat.
Evet.
Sen anlat püf noktalarını.
Şimdi bu şekil böyle olmak var. Bir de bu şekil açıp kesmek var. O da var yani.
Tekrar açarken de, keserken tekrar bir daha gösterelim değerli izleyicilerimize de. Onlar da pratik şekilde nasıl kesildiğini de görsünler.
He, öğrenmiş olsunlar.
Belki onlar da denemek isterler.
Bilmeyenler öğrenmek istesin.
Böyle sarıyorsun.
Şöyle yakınlaştıralım.
Bu şekil kesiyorsun oklada.
Bilmeyen öğrensin.
Evet, bilmediğimiz her şeyi bu şekilde öğreniyoruz bakalım.
Bu pratik.
Un falan da atmadın. Biz bak mesela oklavadan boşandırırken un atıyoruz değil mi?
Yok. Un oldu yapışmaz. Un oldu mu yapışmaz. Yani sıkamazsınız.
Doğru.
Sıkamaz he. Onu sıkamaz.
Heh. Unu bunu atarsınız. Bu mantıya atarsınız.
Ha şurada evet bir mantımız daha var arkadaşlar.
Evet. Tık daha atarsınız.
Bunu da göster.
Şöyle göstereyim. Buna ne deniliyor?
Tık tık.
Buna tık tık deniliyormuş.
Ürgüp tık tık bunlar. Ürgüp'teki ürgüpler de keser eksi, ekseri.
Ee, abla ürgüplü olunca bakın tık tık dedi.
Ürgüp'ün
Biz bilmiyorduk bunu. Bunu nasıl yapıyorlar?
Bu da kuş dili. Bir yandan, bir sağdan, bir soldan, bir sağdan, bir soldan.
Pişirirken nasıl pişiriyorlar bunu?
Aynı yoğurtlu.
Ha, haşlayıp yoğurtlu sarımsak.
haşlıyor. Haşlıyor, yoğurtluyor.
Haşlıyor, evet, evet.
Ha. Bunu bu şekilde haşlıyorlar arkadaşlar.
Yalancı. Üstüne salça.
Yoğurtlu sarımsak. Bizim burada da yalancı mantı diyoruz biz buna.
Hı.
Şöyle bakın. Kesti ve tekrardan.
Bu şekilde koyuyorum. Şu şekil şöyle yapıyorum. Üst üstüne koyuyorum. Tık tık da sana göstereceğim şimdi.
İnşallah birazdan tıktığımızı da görürüz inşallah.
Bu kış hazırlığı.
Zaten kışın geldi mi yaz hazırlığı, yazın geldi mi kışın hazırlığı hiçbir şekilde bitmiyor. Hepsinin ayrı bir derdi, sıkıntısı oluyor. Daha yaza gelemedik ki.
Ben işte diyeyim ya ekmek yetmez belki de diyeyim.
He?
Üç tane dört tane alsa iyi olurdu şey ekmek.
Gitsin yiyip çavuş alsın gelsin.
Ne?
Sen git de ekmek belki yetmeyebilir. Durmuş da şimdi bana niye demedin, niye almadın? Şimdi bana laf çoğaltır.
O tıktığı kenarlarından mı kesiyor?
Hı?
Kenarlarından çıkan yerleri mi keseceksin?
Kenardan yerli çıkan yerler de bu şekilde tıktı da bu şekilde keserim.
Ha, onu da o şekilde kesiyor.
He, bu bir yağ sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan.
Hmm.
Kaç tane alayım? Dört tane alayım mı?
He yeter dört tane yeter.
Allah çok şükür ya Rabbim sen büyüksün ya Rabbim.
Ben azıcık su koyayım da bundan bir şey, şeyde pişirek atayım.
Pişir.
Sıcak su koyayım da kaynasın da.
Çorbadan mı pişireceğim?
He. Pişirek de yiyecek ya.
Yemeğiniz varsa.
Yemeği mi sen de evde?
Şimdi sütüm yok Ganimet abla.
Yok mu?
Şimdi sizlere tıktığı da gösterecek. Tık tık.
Bunu da aynı bu şekilde kesiyorsun. Biraz unlu oluyor bu yalnız.
Biz de bilmiyorduk böyle kesme yöntemini arkadaşlar.
Hı.
Sağ olsun öğrenmiş olduk. Biz de görmüş olduk.
Bu şekilde böyle ucu unu atıyorsun. Bunu da bu şekilde kesiyorsun. <clears throat> Yarın da erişte kesecek. Yarın da erişteyi çek.
Enişte de çekecek, keseceksiniz maşallah.
Hı. He.
Ben bu şey mantı, tık tık, erişte.
Hamur işini sen de benim gibi çok seviyorsun o zaman oğlum. <laughs>
Evde isteyen yiyen çok oldu muydu?
Hamur işi bizde de çok gidiyor.
He.
Pastaymış, börekmiş. Bu tür şeyleri biz de çok seviyoruz.
Bu şekil bak. Bir sağdan bir soldan.
Gördünüz mü? Maşallah nasıl da pratik kesiyor.
Tık tık diye ses geliyor işte.
Tık tık sese tık tık koymuşlar adını.
Bıçağın altında böyle.
Ha, ses geldiği için o zaman tık tık mantısı denmiş
Şimdi tık tık ediyor ya. Ha he.
Evet.
buna.
Tık tık ses olduğunda adı tık tık koymuşlar.
Kıyma var mıydı içeride?
İçeride var kıyma. Kıymayı bitirdik biz. Ganimet abla daha bitiremedin sen kıymayı. Biz sizden, biz sizden, biz sizden hızlı döktük değil mi?
İki kişi yapıyorsunuz. Siz, siz iki kişi yapıyorsunuz. Ben tek kişiyim.
Hamarat kadınsınız.
He.
Hamarat.
İki el nerede, bir el nerede?
Tık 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 ses geliyor.
Adı tık tık işte, ondan adı tık tık.
Ondan adını tık tık mantısı koymuşlar. Nevşehir'de çok yapıyorlarmış.
Nevşehir Ürgüp.
Ürgüp'te.
Kapadokya.
Kapadokya, Ürgüp.
Nevşehirler seyrederse şey bilir.
Hmm.
Evet, Nevşehirli takipçilerimiz bilirler ne olduğunu. Bilmeyenler için de tık tık mantısı. Kıymamız geldi bakalım.
Bunu bilenlere çok olacak. Bilenler bilir bunu.
Evet, bilenler bilir, bilmeyenler de izlediğince öğrenirler artık ne olduğunu, tık tık mantısının nasıl olduğunu.
He. Neymiş bu derler. He. Yarın da size erişteyi keseceğim. Erişte.
Oo.
Erişte de makineyle kesilecek ha.
Makinesi var.
Ya.
Makine nasıl makine?
Erişte makinesi.
Bildiğin makine ekip şöyle ufak ufak açıyor, makinenin gözüne veriyor.
İnşallah onu da çekerim arkadaşlar size.
Makinede kesiliyor. O kolay olur o.
O mantının, eriştenin de kesimini.
Allah.
O kolay.
Makine kimin?
Bunu getirdi.
Maşallah Nevşehir'den hem kendini getirmiş hem makinasını getirmiş.
Makine. <laughs> He.
Tertipli geldim canım.
<laughs> Allah razı olsun.
Ted, ted, tedbirli gelmiş hepsine.
Hazırlıklı geldim. He.
Evet, tedbirli gelen misafir.
Tepkili geldi he.
Bugünlük de bu kadar diyelim değerli izleyicilerim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla da beni desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Her ne zaman açarsanız
Hoşça kalın, dostça kalın.
<laughs> günaydın. Akşam açarsanız iyi akşamlar diliyorum hepinize.